Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 3. sınıf matematik kitabı 173, 174, 175, 176, 177 ve 178. sayfaları işleyeceğiz. Konumuz 4. ünite değerlendirme çalışmaları. Aşağıda karelik kağıtta verilen şekillerdeki boyalı bölgelerin bir bütünün kaçta kaçını ifade ettiğini kesirle gösteriniz. Bu kesirlerin okunuşunu yazınız. Kesir gösterimi 1/2, okunuşu 2'de 1, kesir gösterimi 1/4, okunuşu 4'te 1. Belgin Hanım bir tencere sütün yarısı ile yoğurt, kalan sütün yarısı ile de sütlaç yaptı. Belgin Hanım'ın yoğurt ve sütlaç yaparken kullandığı sütlerin miktarının tüm sütün kaçta kaçı olduğunu gösteren kesirleri yazınız. Bu kesirlerin pay, payda ve kesir çizgilerini belirleyiniz. 1/2 yoğurt ve 1/2 sütlaç olur. Pay 1, paydası 2 olarak ifade edilir. Aşağıdaki ifadelerin yanındaki kutucuklara doğru olanlar için D, yanlış olanlar için Y yazınız. Demet bir portakalı 4 eş dilime ayırarak 3 arkadaşıyla paylaştı. Her dilim 4 eşit parçadan biri olduğundan bu bütünün birim kesri 1/4'tür. Doğru. Bedriye öğretmen sınıf panosunu 5 eş bölgeye ayırdı. Her bölgeye eşit parçalardan biri olduğundan bu bütünün birim kesri 1/5'tir. Doğru. Yandaki şekildeki yeşil boyalı bölgenin tüm şeklin kaçta kaçı olduğunu ifade eden kesir birim kesri ifade eder. Yanlış. Suzan teyze bir sürahi limonata yaptı. Yaptığı limonatayı 6 su bardağına doldurdu. 2 bardak limonatayı misafirlerine ikram etti. Suzan teyzenin misafirlerine limonatanın kaçta kaçını ikram ettiğini ifade eden kesri yazınız. 5/6 oranında misafirlere ikram etti. Payı 5, paydası 6 olarak ifade edilebilir. Yandaki şeklin kaçta kaçının mavi olduğunu ifade eden kesri yazınız. Bu kesrin pay ve paydası arasındaki ilişkiyi açıklayınız. 2/1 mavidir. 2/21 mavidir. Payı 2, paydası ise 21 olarak hesaplanır. Bir kümeste bir horoz ve 5 tavuk vardır. Tavukların sayısının kümesteki hayvanların sayısının kaçta kaçı olduğunu ifade eden kesri ve bu kesrin birim kesrini yazınız. 5/6, 1/6. Aşağıdaki sayı doğrusunda 0 ile 1 arası eş parçalara bölünmüştür. Bu sayı doğrusunu kullanarak payı paydasından küçük bir kesir yazınız. 1/6, 2/6, 3/6, 4/6 ve 5/6.
Suna kareli kağıda çizdiği şekli 6 eş parçaya ayırarak parçaları yandaki gibi boyadı. Pembe, yeşil ve mavi boyalı bölgelerin bütünün kaçta kaçı olduğunu ifade eden kesirleri yazınız. Yazdığınız kesirlerin pay ve paydasını karşılaştırınız. Pembe 2/6, yeşil 3/6, mavi 1/6. Yukarıdaki şekildeki boyalı kısmın şeklin kaçta kaçı olduğunu gösteren kesri ve bu kesrin birim kesrini yazınız. 18 bölü 100, 1 bölü 100. 7 bölü 10 kesrini sayı doğrusunda gösteriniz. Birim kesri 1 bölü 10 olarak yazılır. Akrep 5'i biraz geçmiş, yelkovan onun üzerindeyken öğleden sonra saat kaçı gösterir? A 15.10, B 17.05, C 17.10, C şıkkı 17.10 doğru cevap. Aşağıdaki saatleri ve okunuşlarını noktalı yerlere yazınız. 08.25, 8'i 25 geçiyor, 11.40, 12'ye 20 var, 16.45, 5'e çeyrek var. Hasan sabah tam 7'de uyandı. Hasan'ın uyandığı saat aşağıdakilerden hangisidir? A 06.30, B 7.00, C 7.30, B 7.00 doğru cevap. Aşağıdaki saatlerin okunuşlarını yazınız. Sabah 8'i çeyrek geçiyor. Öğleden sonra 1.30, öğleden sonra 3'e 10 var. Her hafta bir çocuk dergisi yayımlanan bir yayın evinde bir yılda kaç dergi yayınlanmıştır? A 30, B 52, C 365. Bir yıl 52 hafta olduğu için B şıkkı 52 doğru cevaptır. Her gün bir gazete okuyan biri bir yılda kaç gazete okumuş olur? A 30, B 52, C 365, C 365 doğru cevaptır. Fadime öğretmenin sorduğu soruyu bir dakikada cevapladı. Fadime soruyu kaç saniyede cevaplamıştır? A 10, B 30, C 60, 1 dakika 60 saniye olduğu için C şıkkı 60 doğru cevaptır. Neşet okuldan geldikten sonra 30 dakika dinlendi. Daha sonra bir saatte ödevlerini bitirdi. Neşet dinlenmeye mi, ödevlerini yapmaya mı daha fazla zaman ayırmıştır? Neşet ödevlerini yapmaya daha fazla zaman ayırmıştır. Bir mahalledeki caddelerden birinin asfaltlanması bir gün, kaldırım yapma çalışmaları ise 15 saat sürmüştür. Caddenin asfaltlanması mı, kaldırım yapma çalışmaları mı daha fazla zaman almıştır? Yolun asfaltlanması daha fazla zaman almıştır. Bir şirket çalışanları iki proje hazırlamışlardır. Birinci projenin hazırlıkları 60 hafta, ikinci projenin hazırlıkları bir yıl sürmüştür. Hangi projenin daha az zamanda hazırlandığını bulunuz. İkinci proje.
Maratona hazırlanan iki atletten Hulusi, çalışmalarına yarışmanın yapılacağı tarihten bir yıl önce, Galip ise 300 gün önce başlamıştır. Hangisi çalışmalara daha önce başlamıştır? Hulusi daha önce başlamıştır. Her hafta bir gün ut kursuna giden Semih rahatsızlandığı için bir ay kursa devam edememiştir. Semih bir yılda kaç kez kursa gitmiştir? A 46, B 48, C 50, B 48 doğru cevap. Hülya bir dil kursuna kayıt yaptırdı. Bir yıl süren kursa 40 gün gitmedi. Hülya dil kursuna kaç gün gitmemiştir? A 325, B 330, C 335. A 325 doğru cevap. Sıtkı matematik testini çözmeye başladı. 15 dakika sonra testi kontrol ettiğinde bir soru atladığını fark etti. Bu soruyu da 60 saniyede çözdü. Sıtkı testi çözmek için 20 dakika ayırmıştı. Sıtkı testi planladığı süreden kaç dakika önce bitirdi? A2, B3, C4, C4 doğru cevap. Zeki kumbarasına her gün 75 kuruş atıyor. 10 gün sonra kumbarasında kaç lira kaç kuruş biriktirmiştir? A 5 lira 75 kuruş, B 7 lira 25 kuruş, C 7 lira 50 kuruş, C şıkkı 7 lira 50 kuruş doğru cevap. Zeynep 150 kuruşa tost, 75 kuruşa ayran aldı. Zeynep kaç lira kaç kuruş harcadı? A 2 lira 25 kuruş, B 2 lira 50 kuruş, C 2 lira 75 kuruş, A 2 lira 25 kuruş doğru cevap. Tuğba haftalık harçlıklardan her hafta 7 lira biriktirdi. 2 hafta sonra ihtiyacı olan bir kalem ile defter aldı. Tuğba kalem için 3 TL ve defter için 5 TL ödedi. Geriye kaç lirası kaldı? A6, B7, C8, A6 doğru cevap. Tanesi 50 kuruş olan limonlardan 3 tane, kilogramı 2 TL olan ıspanaklardan 1 kilogram alan biri aldığı ürünler için kaç lira kaç kuruş öder? A 3 lira 25 kuruş, B 3 lira 50 kuruş, C 3 lira 75 kuruş, A 3 lira 25 kuruş doğru cevap. Bir elmanın kütlesinin kaç gram olduğunu tahmin ediniz. Elmanın kütlesini terazi ile ölçerek tahmininizin doğruluğunu kontrol ediniz. B. Bir kavunun kütlesinin kaç kilogram olduğunu tahmin ediniz. Kavunun kütlesini terazi ile ölçerek tahmininizin doğruluğunu kontrol ediniz. Bir kavunun tahmini 2 kilogramdır. Terazide tarttığımızda 3 kilogram olduğu ortaya çıktı. Bir manavdaki 20'şer kilogramlık 6 kasa portakalın 100 kilogramı satıldı. Geriye kaç kilogram portakal kaldı? A20, B25, C30. A20 doğru cevap.
Şeyda teyze 750 gram unun 400 gramını bazlama ve 250 gramını gözleme yaparken kullandı. Geriye kaç gram un kaldı? A 50, B 100, C 150. B 100 doğru cevap. Ramazan amca pazardan 2 kilo elma, 3 kilo portakal ve 1 kilo karpuz aldı. Ramazan amcanın aldığı meyvelerin kütleleri toplamı 11 kilogramdır. Buna göre karpuzun kütlesi kaç kilogramdır? A5, B6, C7, B6 doğru cevap. Bir kuru yemişçi 500 gramlık hazırladığı paketlere fıstık, fındık ve badem koymaktadır. Kuru yemişçi her pakete 200 gram fıstık ve 150 gram fındık koymuştur. Yukarıdaki bilgileri kullanarak bir problem kurunuz. 200 artı 150, 350 gram fındık ve fıstık. 500 eksi 350, 150 gram badem vardır. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.